Etmekteyiz. Yani e, tanıtımı açısından, geleceğe dönük kültürün yaşatılması açısından bu şekilde e, bunları sürdürüyoruz. Müzemizin e, çalışma saat
Şişlemesi ya da silahlarla botları delmesi yüzünden e, birçok e, göçmen, e, farklı ülkelerden e, göçmen e, hayatını kaybetti. E, yani bu yaptığım eleştirileri sakın kimse yanlış anlamasın. Yani Yunanistan'la belli konularda görüş ayrılığımız olduğundan ya da ara ara ilişkilerimiz e, gerildiğinden dolayı bunu söylemiyorum. Bu bir insani mesele. Yunanistan'la biz kendi aramızdaki meseleleri bazen konuşuyoruz, bazen e, adımlar da atıyoruz, gerekeni yapıyoruz. O ayrı bir konu. Fakat yani bu bir devlet politikası haline geldi. Devlet politikası haline gelmesinin e, birinci sebebi siz Frontex'i söylediniz. Frontex'in bile e, burada Yunanistan'a yardımcı olması. E, bunu gören Avrupa Birliği, özellikle Avrupa Parlamentosu e, Frontex'e karşı bir soruşturma başlattı. Fakat bundan da bir şey çıkmadı. Yani burada Yunanistan kadar, hiç kusura bakmasın e, dostum Pekka'ya da çok biz hep samimi konuşuyoruz. Avrupa Birliği'nin de e, suçu var. Neden? Çünkü e, Türkiye bunun onda birini yapsa, Türkiye'nin nasıl e, eleştirilebileceğini en iyi kendisi bilir. Bizler biliyoruz. Fakat Yunanistan tam tersi bu konuda destek görüyor. E, şöyle de bir e, mazeretleri var. Neymiş efendim? Yunanistan Avrupa'nın sınırlarını koruyormuş. Oysa Avrupa'nın sınırları doğuda ve güneyde Türkiye'den başlar. Daha kuzeye doğru gittiğimiz zaman Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, işte Kafkasya, Rusya'dan başlar. Yani burada e, Avrupa'nın sınırlarını koruyorsak bizler koruyoruz. Özellikle göçmen meselesinde Türkiye koruyor. Onun veya bunun koruması önemli değil. Fakat sınırı koruyor diye insanlık dışı muameleleri görmezden gelmek ya da desteklemek, e, desteklemek Avrupa Birliği'nin savunmaya çalıştığı e, değerlerle kökten çelişiyor. Şimdi hep beraber biz e, Taliban'a, Afganistan'a insan hakları dersi vermeye çalışıyoruz. İşte e, herkese saygı duy, işte insan hakları, kadın ve çocuk hakları. Şimdi Yunanistan'ın yaptığını nereye koyacağız? Yunanistan bir de e, geri ittiği insanların tüm elindeki pasaport, kıyafet hepsini elinden alıyor ve ondan sonra geri itiyor. Yani kışın ortasında bu kadar soğuk olduğu halde, kar yağdığı halde bu insanları yarı çıplak bir şekilde üstündeki kıyafetleri de alarak geri gitmesi ve on dokuz göçmenin ölmesinden bahsediyoruz.
Yani bunu nasıl izah edeceğiz? Yani kim dur diyecek bunu? Avrupa Birliği mi dur diyecek? İnsan hakları savunucuları nerede? Ki insan hakları e, savunucuların başında da Finlandiya geliyor. Yani biz bu konuda rahatsız değiliz. Ama e, Dışişleri Bakanı Niko Dendias'ın da Finlandiya'ya geleceğini söylediniz. Umarım bu konuda da bir uyarı yaparsınız. Ama bunun bir müeyyidesinin olması lazım. Yani bu e, insan kaçakçılar tarafından suistimal edilen, yeni bir hayata başlamak için e, bu kadar risk alıp yollara düşen insanların karşılaştığı muamele böyle olmamalı. İster kaçak olsun, ister düzenli göçmen olsun, kim olursa olsun. Biz Türkiye olarak İran'dan girenlere böyle bir muamele yapmıyoruz. Afganistan'a dönmek isteyenleri biz zorla istediler. Biz de gerekli e, en, en azından temel ihtiyaçlarını orada karşılıyoruz. Yani gerçekten ne hukuk, hukuka, ne vicdana, ne ahlaka sığar. Yunan diyoruz. on dokuz masum insanın soğuğa terk edilerek ölmesinin sorumlusu Yunanistan'dır. Yunanistan kadar da bu ihlalleri son zamanlarda artarak devam eden ihlalleri e, görmezden gelen Avrupa Birliği ve e, bu konuda önde gelen ülkelerdir. Bunu da açıkça söylemek isterim.
Maybe if you allow, I, I just, uh, I don't want to make a duel with um, uh, my good colleague Mevlut, but, but maybe to defend a little the European Union, uh, this Frontex and, and, and border protection system as such.
No, go ahead. Feel free. Feel free, please. Feel free.
I'm, I'm taking an example which is closer to us. It's uh, the uh, event that we saw last uh, autumn with the Belarus border towards Poland, Latvia, Lithuania.
Bize çok yakın bir örnek vermek Baharda Belarus, Polonya, Letonya ve Litvanya sınırında yaşananları gördük.
And we saw that in those, that case, uh, a very uh, artificial migration which was organized to the, to the border by Belarus government.
Yapay bir göç dalgası düzenlendi bu sınır bölgesinde Belarus hükümeti tarafından. İnsanlar askerler tarafından e, Polonya, Letonya ve Litvanya sınırından geri itildiler ve bu insanlar aslında Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyorlardı. Bu durumda e, sorunu çözmeye çalıştık. Letonya ve Litvanya ve Frontex'le birlikte bir sınır operasyonu başlatıldı. Aynı zamanda öte yandan Bağdat'la Avrupa Birliği e, ve Türkiye'nin de katılımıyla, yanlış e, bilmiyorsam, görüşmeler, siyasi görüşmeler başladı. Bu insanların yanlış yönlendirilerek Belarus sınırına nasıl yığıldığı ile ilgili görüşmeler yapıldı. Bu insanların geri gönderilmesi için çalışmalar yapıldı. İnsani yardım kuruluşları, Birleşmiş Milletler kuruluşları da devreye girdi bununla ilgili. Dolayısıyla bu tür durumlarda birlikte çalışmamızın çok önemli olduğunu belirtmek istiyorum. Herhangi bir şekilde insan hakları ihlallerini savunma pozisyonuna girmek istemiyorum bunları söylerken. Ancak Türkiye'nin Suriyeli mültecilere ne kadar yardım ettiğini biliyoruz. Nasıl bir ekonomik yükün altına girdiğini biliyoruz. Avrupa Birliği tarafında da burada yaşanan sorunların giderilmesi gerekiyor. Barış ve arabuluculuktan bahsediyoruz. Dolayısıyla insanların güvenli bir biçimde evlerine, memleketlerine dönmesini sağlamak önceliğimiz olmalı her zaman.
E, uluslararası bir sorun ve bu konuda iyi işbirliğimizin olması gerekiyor. O nedenle biz on sekiz Mart e, e, Türkiye Afrika Avrupa Birliği e, ortak bildirisini güncellemek istiyoruz. Çünkü sorun devam ediyor. Burada işbirliği önemli. Yani bu göçmenlere nerede yaşarsa yaşasın, ister dönmek istesin, isterse herhangi bir ülkede yaşasın, Türkiye'de olduğu gibi yardımcı olmamız lazım. E, fakat burada e, bu göçmenlere karşı insanlık dışı muamele olduğu zaman onu kim yaparsa yapsın ona da dur dememiz lazım. Maalesef Frontex e, burada Doğu e, Ege'de ve e, yine kara sınırlarımızda e, bunu desteklemiştir. Bu Yunanistan'ın e, uluslararası hukuka aykırı bir şekilde geri itmelerini ve biz bunun belgelerini, videolarını, fotoğraflarını Avrupa Birliği ile de e, paylaştık. Biz e, sadece e, Türkiye'deki göçmenler değil, yine e, bu bahsettiğiniz ülkeler Polonya, Litvanya ve e, Letonya, e, Belarus üzerinden bu problemle karşı karşıya kaldığı zaman biz hemen e, tepki verdik. O ülkelerle işbirliği yaptık. Onlardan bakanlar ve uzmanlar geldi. Beraber çalıştık. Sivil Havacılık e, Kurumumuz ve e, Türk Hava Yolları e, tedbirler alarak Türkiye'den oraya e, o belli ülkelerden insanların e, gitmemesi konusunda gerekeni yapmıştır. E şimdi orada da tabii e, o ülkelere destek olalım ama yani sınırlarda orada da insanlar öldü. Yani orada da insanlara yapılan kötü muameleyi görmezden gelmememiz lazım. Geri e, ülkelerin tedbir alması önemli. Macaristan'ı savunmuyorum ama Macaristan e, bundan beş altı sene önce e, sınırlarına tel örgü e, inşa ederken Avru- aynı Avrupa Birliği Macaristan'ı çok ağır eleştirdi. Ama şimdi Yunanistan'ın yaptığını doğru bulmasını ben çelişki olarak görüyorum. E, diğer taraftan e, şimdi aynı bu üç ülkenin bahsettiğiniz üç ülkenin yaptıklarını da NATO toplantısında gördüm. Herkes destekliyor. Yani burada bizim dönmek isteyenlere beraber yardımcı olalım. Entegre olmak isteyenlere de beraber yardımcı olalım. Geçici olarak kaldığı yerlerdeki temel ihtiyaçlarının karşılanması konusunda da beraber çalışalım. Fakat yani insanları bile bile ölüme gönderen ya da öldüren muameleleri de yani görmezden gelmeyelim. Bizim Türkiye olarak e, tutumumuz bu. Teşekkürler.
Well, I understand very much your, your point of view on the human rights, and I think we are not on the different side on, on, on that. I also want to say a word on the defense of the Greece, that when, when looking the amount of the refugees that has arrived actually in to Greece, to Italy and others, they have also carried their part of it.
Şunu belirtmek gerekiyor. Yunanistan'a ve İtalya'ya gelen mülteci ve göçmen sayısını düşündüğümüzde çok büyük bir baskı altında onlar da.
And what we are trying to do also as, as European Union as a whole is to share the burden of, of this migration that is coming particularly to the coastal countries of the Mediterranean.
Dolayısıyla Avrupa Birliği çapında bu göç akışının yükünü ortak paylaşmamız gerekiyor.
I think it's very important together uh, share, share that burden and, and try to help those countries who are more frontline countries in, in this situation.
Özellikle Akdeniz rotasından gelen göçmenlerin yükünü birlikte kaldırmamız, birlikte taşımamız gerekiyor ve e, tabiri caizse ön saflarda yer alan e, bu ülkelere de yardım etmemiz, onların
I think we have to find ways.
Exactly.
yükünü de azaltmak için yollar bulmamız gerekiyor.
Iran should be also supported, as well as the neighboring countries.
İran'ın da desteklenmesi gerekiyor.